Merhabalar benim güzel takipçilerim. Sizlere bugün midye börek tarifiyle geldim. İlk olarak sosumuzu hazırlamakla başlayalım. 2 adet yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtaları güzelce çırpalım. Ardından yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir şişe sodamızı ekliyoruz. Bir su bardağı da sütümüzü ekleyerek sosumuzun içeriğini tamamlıyoruz. Güzelce karıştıralım ve sosumuz hazır. Sıra geldi iç harcımızı hazırlamaya. Tavamıza bir miktar yağ alıyoruz. Ardından bir adet doğradığımız soğanımızı tavaya ekleyelim. Ve soğanları güzelce kavurmaya başlayalım. Soğanlarımız yeterince kavruldu. Artık ocaktan alabiliriz. Şimdi bir kabımıza lor peynirimizi alalım. Üzerine kavurmuş olduğumuz soğanlı harcımızı ekleyelim. Daha sonra damak tadınıza göre üzerine pul biber ekliyoruz. Ve güzelce karıştıralım. Lor peyniri biraz yavan olduğu için üzerine de biraz yaprak peynirim vardı. Ondan ufalıyorum. Üzerine de doğramış olduğumuz maydanozları ekliyoruz. Ardından yufkalarımı dörde böldüm ve üzerine hazırlamış olduğum harcımı gezdiriyorum. Ve fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Daha sonra yufkamı uç kısmından başlayarak yukarıya doğru büzüyorum. Ardından her iki ucunu da birleştirerek üst üste koyuyorum. Birleştirdiğim uçların üzerine hazırlamış olduğum harcımı ekliyorum ve artık şeklini vermeye hazırız. Yukarıya doğru dürerek şeklimizi veriyoruz. Kenarlarını da düzelttikten sonra midye böreğimiz hazır.
Bütün yufkalarımı bu şekli verdikten sonra üzerine sürmek için kalan harcıma bir adet yumurta ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Daha sonra hazırladığım yumurtalı harcı böreklerimin her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Üzerlerine susam ekliyorum. Dilerseniz eklemeye de bilirsiniz. İşlemimizi tamamladıktan sonra 200 derece fırınımıza altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Ve fırından aldığımız böreklerimiz artık servise hazır hale geldi. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni diğer sayfalarımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden deneyen elleriniz dert görmesin. Herkese afiyet olsun.